Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar ben de yanındayım.
şimdi Hamza, yani Hamza ben değilim.
Kardeşi olarak.
Zeynep biliyorsunuz, görüyorsunuz zaten beni. V S atacağız mağara arasında. Ben haritayı değiştireceğim. Mor cennet yapacağım.
Mor cennet nerede?
Mor cennet diye bir harita var, sen bilmiyor musun?
Ha doğru.
Mor cennet bak arkadaşlar, şimdi Zeynep bak bu.
Çok güç, çok güzel mor cennet ama biraz zor.
Uzak uzak menzilli karakter seçmen lazım mor cennette. Niye seçmedi? Niye seçmedi mor cenneti? Kafayı yiyorum.
Ben de mi seçmem gerekiyor?
Yok, benim seçmem gerekiyor da. Arkadaşlar ne oluyor?
Ya mor cennet var da.
Mor cennet.
Dur ben de seçeceğim mor cenneti.
Dur bakayım ya.
Mor cennet hayır.
E niye değiliz?
Ne yapacağım?
Arkadaşlar.
Kaybedelim hemen şey yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben direkt öleyim.
Ben de öleceğim şimdi.
Ben ölürüm ya bir dakika ya. Evet arkadaşlar.
Ya seçeyim. Dumanlara gitmeye çalışın. Arkadaşlar hani boş boşuna yapmıyoruz. Gerçekten ölmemiz gerekiyor ki.
Arkadaşlar mor cenneti çekemiyoruz. Mor cennet oynayacağız.
Ben girdim. Bak benim geldiğim yere gel.
Ben öldüm ki.
Öldün mü? Ben de öldüm.
Evet arkadaşlar durun. Ben mor cenneti seçeceğim.
Ben de seçeyim mor cenneti.
Ya sen seçemiyorsun işte.
Niye?
Sen seçsen bir şey olmuyor yani. Arkadaşlar durun bir ben...
Mor cennet şu muydu?
Zeynep sen ne yapıyorsun? Sen neredesin?
Ha?
Çıksana oradan. Teksin. Gel şimdi.
Kabul ettim.
Dur bakayım mor cenneti bir seçmeye çalışayım da. Mor dur.
Ulan ne var orada? Gel bu yana.
Ama mor cennet çok güzel.
E güzelse niye sev seviniyorsun? Hadi bakalım arkadaşlar taraf.
Seçtin mi?
Seçtim. Ben uzak menzilli karakterler seç. Colt gibi mesela. Arka.
George hangisi kol?
Ha, Colt.
Dur daha seçeyim o zaman.
Arkadaşlar ben de Piper alacağım. Oho, sen oyunun en güçsüz karakterini aldı arkadaşlar bu. Duydum ki sesini.
Şu şu.
E çok güçsüz işte. Sen beni alamazsın ki onunla.
Hani bu güçlüydü?
Sen on, bu haritada alamazsın.
He, bu harita başka.
Bu harita uzun menzilli karakterler seç.
Hangisini alayım?
Belle mesela. Belle oyunun en uzun menzilli karakterlerinden biri.
Alayım mı?
Al. Hadi.
Güçlü mü?
Ya hayır, ben de uzak. Ben de Piper aldım.
Arkadaşlar bu güzel. Bu bölümü seviyorum. Böyle zıplamalı bir şey var.
Piu. Ya ben senin niye dibine girdim ya? Ben senin dibine girdim ama. Tipine girmeyecektim ben senin.
Boom headshot.
Yeniden doğuyoruz değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar ben şu an Zeynep'i öldürüyorum. Lan ne oluyor ya? Yavaşlatıcıyı koydu. Boom. Boom. Lan! Altı canla dayandın.
Ben mi?
Ha sen öldün. <laughs>
<laughs> Vallahi gidemedim.
Salisesinde öldürdüm. Lan yine yavaşlatıcı koymuş buraya.
Yavaş o ne be? Yavaş.
Yavaşlatıcı koyuyorsun ya.
O ne ki?
He?
He biliyorum.
Home headshot. Hop hop. Bir can. Az önce bir canla beni yeniyordun. Canım bir kalmıştı. Lan ya yine yavaşlatıcı koymuşsun buraya.
Neredesin? Öküz adam. Öküz adam, öküz adam, öküz adam.
Öküz gibi vuruyorum, öküz.
Arkadaşlar gerçekten daha yanmadık. Ya.
Home headshot. Ho ho.
Benim özel gücüm niye böyle?
Senin özel gücün bana vurduğu zaman aşırı vuruyor bana yani.
Bilmiyorum.
Lan dibime girdi ya. Bum.
Benim de arkadaşlar oynayışım çok değişik gerçekten.
Arkadaşlar Zeynep biraz kötü oynuyor. O yüzden tek atıyorum ama. Bum.
Arkadaşlar çok kötüyüm. Lütfen. Arkadaşlar normalde oynayabiliyorum da.
Oyunu unuttu artık.
<laughs> Arkadaşlar.
Daha oynayacağız arkadaşlar. Yani hemen bitmedi.
Yani ben biraz geç kaldım.
Mor Cennet'te başka bir karakter seçeceğim. Oyunun, bu da oyunun en güçlü karakteri bence. Evet arkadaşlar hadi bakalım.
Seçsene bana şunu. Bana bir tane ben başka bir şey.
Jo, Colt seç, Colt.
Çınar'ım. Hani benim oğlum?
Bir dakika o değildi.
Ne yapıyorsun öyle? Gel. Gel bu yana.
Buldum. Bunu istiyorum ben.
Bak gel abla burada, abi burada.
Ben seçmedim.
Ben de seninkine baktım.
Gel.
Sen de benimkine baktın. Bak. Brock.
Yok mu?
Sen de Brock seçmişsin.
Ben bunu seçmedim.
Brock. Seni Brock'latacağım hadi bakayım.
Ben de Brock'um.
Evet.
Brock Brock nasıl bir savaş oldu?
Lan ne oldu? Az önce az kalsın beni bile yeniyordun. Ne oldu? Söyleyeyim bak.
Brock muyum ben?
Sen bana ateş... Ben sana ateş ettim bir zıpladın.
Ne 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 ne.
<laughs> Sen de öldün. <laughs> Ben de öldüm, sen de öldün.
Sen de mi öldün?
Hadi bakalım arkadaşlar.
Diyorum zıpladım.
Şak yok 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 yok. Lan ooo bu ne ya? Ortaya atlıyoruz. İkimiz de ölüyoruz. Bu nasıl bir şey?
<laughs>
Arkadaşlar Zeynep biraz manyak. Siz, siz bu manyağa bakmayın.
Ya
Lak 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 lak. <laughs> Gelişine plan yapıyorum, gelişine.
ya arkadaşlar çok deli.
Arkadaşlar bu deli. Siz bu deliye bakmayın yani.
Böyle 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 böyle.
Lan aşırı iyi oynuyorsun ya. Lan Brock'la çok iyisin bak Brock'la.
Ben mi?
on, on ikisin.
Ben mi? On birim.
Ya orada mavi yıldız var. Mavi yıldız bir sayılıyor. Bir tane daha sayılıyor. Sen beni öldüremezsin.
Buraya gel eşek, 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 eşek.
Arkadaşlar bu harbi manyak. <laughs> Zır deli bu, zır deli. <laughs> Zır deli arkadaşlar.
Zır deli, zır deli.
Zır deliyle beraberim. <laughs> Zır deli dediğim kardeşim arkadaşlar.
Yani.
Zır deli.
Ya bu beni öldürüyor.
Bu ne?
Gıcık.
Bıdı bıdı diyor. Ölüyor. <laughs> Zır deli beni öldürdü.
No, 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 no.
Yine zır deli.
Neredesin? Ben seni görmedim.
Zır deli.
Hadi de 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 ne ne.
<laughs> Yine kaybetti arkadaşlar. Bir daha girelim.
On yediyim.
Ben yine seni yok edeceğim.
Ay karakterleri seçelim mi? Hangi?
Colt.
Kod? Hangisi bakayım?
Colt.
Heh, tamam ben seçeyim. Oo, koltuğu bozmuşum. Koltuğu.
Arkadaşlar hadi bakalım ya.
Bir dakika ben seçmedim.
Koltuğu moltuğu bozmuş. Ne yapıyorsun koltuk moltuk? Git der.
Colt nerede?
Jolt jolt.
Colt yazıyor ama İngilizce'de C K diye K diye okunuyor.
Colt diye okunuyor. Bazen S diye okunuyor. K diye.
Ya bazı öyle de okunuyor.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Colt Colt.
Colt Colt'a hadi bakayım. Ama ben Colt'ta çok proyum.
Kız sen onu ne ara aldın?
Gel gel sen öldün. Lan aldı. Aldın aldın. Boşa ulti kullandın. <laughs> Arkadaşlar bu tam bir manyak. Ene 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 falan diyor. Zır deli bu, zır deli. Zır deli. <laughs> Arkadaşlar harbi zır deli bu. Gerçekten bunu ben bir, benim bir doktora götürmem lazım. <laughs> Harbi zır.
Gerçekten zır deliyim arkadaşlar.
Evet zır deli.
Zır deli, zır deli. Kendime biraz zır deli diyorum.
Arkadaşlar bu kendinde bile zır deli diyor. Harbiden zır deli. <laughs>
Yani ne olacağım? Zır deli ne olacağım?
Zır deli.
Zır bölü.
Hayır,
Ya <laughs> var mı zır deli? Yani dünyanın en zır delisi. <laughs> Rekor kitap.
Arkadaşlar yalnız ben zır delinin ne olduğunu da bilmiyorum. Delinin ne olduğunu biliyorum da zır ne?
<laughs> Arkadaşlar gerçekten zır deli. Ben bunu harbi doktora götürmem lazım. Arkadaşlar gerçekten bu sefer Colt'la iyi oynamaya başladı. Tiya bak boşa attım. Ultimi. Bum. Zır deli, zır deli. Evet arkadaşlar gerçekten zır deliyle oynuyoruz. Zır deli. Evet gerçekten zır deli. <laughs> Kafayı yiyeceğim artık. Bu kadar zır delilik olmaz. Lan zır deli vuruşunu yaptı.
Ama sen kazandın.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
O var ya her şeyi ezin. Oradaki like butonunu, abone butonunu, bildirim butonunu yok edin ve bay bay.